Merhaba, eee, bu videoda size eee, bu ilk arabam denilen arabalar var. Eee, bu ebeveyn markası Baby Toys, onu tanıtmak istiyorum. Eee, bu geldiğinde üç dört parça şeklinde geliyor. İşte direksiyonu siz takıyorsunuz, şu tekerleri siz takıyorsunuz, bir de burayı siz takıyorsunuz. Ama kurulumu çok kolay. Ben kendim kurabildim mesela. Sonra mesela bunun yapışkanı gitmiş ama ben biraz onu kötü yapıştırdığımdan oldu, altı boş kaldı. Bu yapıştırmaları siz yapıştırıyorsunuz. E, fiyatı altmış T L civarlarında şu an, e, gayet uygun ve kızım gerçekten çok oyalanıyor. Fakat biraz e, tehlikeli gibi de. Çünkü bu yanlarda e, hani bir destek olmadığı için düşmeye çok meyilli oluyor. Böyle biraz kaysa düşüyor. Bazen de hatta böyle tepesine çıkıyor. O zaman çok korkuyorum ama oyalanıyor bayağı. Bir de şurasının şöyle açılır olması nedeniyle geliyor buraya oyuncak koyuyor, kapatıyor, tekrar oturuyor, açıyor. Öyle oyalanıyor. Bu şekilde de şöyle sürülebilir ittirerek. Ee, şurada bir kornası var. Bu şekilde. Şurada da yine böyle yapıştırmaları var. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Ürün güzel bir ürün ama e, çocuklar açısından oyalayıcı mı? Oyalayıcı. Fiyatını karşılar mı? Bence karşılar. Zaten ilk arabamın genelde hep bu yanları da açık. Hani bebeğiniz bir yaşını geçtikten sonra kullanabilir diye düşünüyorum. Yeni ürünlerle görüşmek dileğiyle.